Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, Ekim ayına giriş yaptığınız bu dönemde gökyüzü sizlere yepyeni ufuklar, taze başlangıçlar ve derin farkındalıklarla dolu bir sayfa açıyor. Sevgili yaylar, Ekim ayı sizin için keşiflerle, genişleyen fırsatlarla ve içinizdeki özgür ruhun yeniden canlanmasıyla dolu olacak. Bu ay, hayatınıza yön veren pek çok alanda yeni gelişmelerin kapınızda olduğunu bilmelisiniz. Özgürlüğünüze, bağımsızlığınıza ve kendi yolunuzu çizme gücünüze olan düşkünlüğünüz bu ay daha da belirgin hale gelecek. Gökyüzü, özellikle zihinsel açıdan sizi harekete geçirecek. Yeni fikirler, farklı bakış açıları ve hayatınızı genişletme arzusu ön planda olacak. Bu dönem, kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Hangi alanlarda artık eski düzen bana yetmiyor? Hangi alanlarda ufkumu genişletmeli ve hayatıma daha fazla heyecan katmalıyım? İşte Ekim, tam da bu soruların cevaplarını bulacağınız bir süreç olacak. Kariyer ve iş yaşamında Ekim ayı sizlere hareketlilik getirecek. Fırsatlar aniden karşınıza çıkabilir. Bir proje, bir iş teklifi ya da yolunuzu değiştirecek beklenmedik bir gelişme gündeme gelebilir. Burada önemli olan, cesaretinizle riskleri göze almak ile aceleci kararlar vermemek arasındaki dengeyi kurabilmek olacak. Aşk ve ilişkiler tarafında ise yay burçlarının enerjisi bu ay daha tutkulu ve daha canlı. Özellikle sosyal çevrenizle olan bağlantılarınız güçlenirken, yeni insanlarla tanışma, duygusal anlamda derinleşme ve ilişkilerinizde daha fazla heyecan yaşama şansı bulacaksınız. Ancak gökyüzü sizden şunu istiyor. İlişkilerinizde özgürlüğünüzü koruma isteğiniz ile partnerinize bağlılık ihtiyacınız arasında bir denge kurmalısınız. Sağlık ve yaşam tarafında ise Ekim ayı sizlere dengeyi koru mesajı veriyor. Yoğun enerjiniz ve hareketli yapınız bazen bedeninizi zorlayabilir. Spor, doğa yürüyüşleri ve zihninizi rahatlatacak aktiviteler size çok iyi gelecek. Ayrıca uyku düzeninize dikkat etmeniz, bağışıklığınızı güçlü tutmanız adına önemli olacak. Sevgili yaylar, Ekim ayı sizlere yalnızca yeni fırsatlar sunmuyor. Aynı zamanda içsel yolculuğunuzu derinleştirecek, sınırlarınızı aşma cesareti verecek ve hayatınızı daha geniş bir bakış açısıyla görmenizi sağlayacak bir dönem getiriyor. Gökyüzü adeta size şunu söylüyor. Ufuklarını genişlet, hayalini kurduğun yolculuklara çık ve hayatını daha özgür, daha heyecan verici bir şekilde inşa et. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın.
Yay burcu, Ekim iki bin yirmi beş aylık yorumu. Ayın genel enerjisi. Sevgili Yay burçları, Ekim iki bin yirmi beş sizin için adeta bir yolculuğun yeni başlangıcı olacak. İçsel özgürlük arayışınız, macera tutkunuz ve sürekli büyümeye, öğrenmeye olan açlığınız bu ay gökyüzünden güçlü bir şekilde destekleniyor. Jüpiter'in koruyucu enerjisi sizleri sararken, Güneş ve Venüs'ün uyumlu açıları sosyal yaşamınızı, aşk hayatınızı ve iş alanlarınızı ışıkla dolduracak. Bu ay adeta içinizdeki rehber uyanıyor. Artık kendine inan, içindeki potansiyeli ortaya çıkar, sınırlarını anonim şirketi. Ekim boyunca hayatın farklı alanlarında yenilikler, sürprizler ve büyüme fırsatları karşınıza çıkacak. Ancak yay burçlarının doğasında olan hızlı heyecanlanma ve sabırsızlık eğilimini dengelemek gerekecek. Bu ay hem tutkularınızı takip edecek hem de sabırlı ve planlı hareket ederek hayallerinizi gerçeğe dönüştüreceksiniz. Kısacası sevgili yaylar, bu ay sizler için öğrenme, genişleme ve ruhsal aydınlanma zamanı olacak. Aşk ve ilişkiler. Ekim iki bin yirmi beş yay burçlarının kalbinde adeta yeni bir kıvılcım yakıyor. İlişkilerde derinlik, özgürlük ve gerçek bağların önemi daha fazla öne çıkacak. Siz zaten özgürlüğünüze düşkün bir burçsunuz. Fakat bu ay göreceksiniz ki gerçek sevgi, kısıtlama değil, birlikte büyüme anlamına geliyor. Partnerinizle ilişkinizde bu ay daha felsefi, duygusal ve zihinsel uyum arayışı içinde olacaksınız. Yüzeysel sohbetlerden ziyade derin konuları tartışmak, gelecek planları yapmak, birlikte öğrenmek ve deneyimlemek ilişkinizi güçlendirecek. Ekim ortalarında Venüs'ün desteğiyle romantik paylaşımlar artarken, Mars'ın enerjisi ilişkinize tutku ve canlılık getirecek. Partnerinizle aranızda zaman zaman özgürlük alanı ihtiyacından kaynaklı küçük gerilimler yaşanabilir. Önemli olan, bu farklılıkları tehdit olarak değil, ilişkinizi büyüten bir denge unsuru olarak görmeniz. Ayrıca partnerinizle birlikte seyahat planları yapmak, yeni bir eğitim ya da kursa katılmak ilişkinizi tazeleyebilir. Bu ay birlikte öğrenmek ve keşfetmek sizin için en büyük bağlayıcı güç olacak. Bekar yaylar için Ekim, yeni karşılaşmalar, sürpriz tanışmalar ve özgürlüğe saygılı aşk fırsatları getiriyor. Sosyal çevrenizde genişleme, yeni dostluklar ve ilham verici insanlar hayatınıza girecek. Bu tanışmalar arasında romantik bir bağ da kurulabilir. Bu ay özellikle yabancı kültürlerden gelen kişilerle tanışma, farklı şehir ya da ülkelerden insanlarla bağ kurma ihtimaliniz yüksek. Sizi hem zihinsel hem de ruhsal olarak besleyen biri kalbinize dokunabilir. Ancak unutmayın, ilişkinin temeli özgürlük, karşılıklı saygı ve derin anlayış üzerine kurulmalı.
Aile ilişkilerinizde bu ay geçmişten gelen bazı konular gündeme gelebilir. Sabırlı yaklaşmanız, yanlış anlaşılmaları çözmeniz çok önemli. Arkadaş çevreniz ise sizi destekleyen en büyük enerji kaynağınız olacak. Özellikle ay sonunda dostlarınızla yapacağınız paylaşımlar ruhunuza adeta şifa verecek. İş ve kariyer. Sevgili yaylar, İş ve kariyer alanında Ekim ayı fırsatlarla dolu ama aynı zamanda planlı hareket etmeniz gereken bir dönem olacak. Siz doğuştan vizyon sahibi, büyük resmi görebilen bir burçsunuz. Bu ay bu özelliğinizin ödüllerini toplayabilirsiniz. İş yerinde vizyonunuz ve geniş bakış açınız çok dikkat çekecek. Yeni projelerde liderlik rolü üstlenebilir. Ekibinizle birlikte önemli başarılara imza atabilirsiniz. Ancak dikkat, sabırsız davranmak, ayrıntıları gözden kaçırmanıza neden olabilir. Bu ay, iş ortamınızda sizi destekleyen insanlarla bir araya geleceksiniz. Fikirlerinizle ilham verecek, motivasyon kaynağı olacaksınız. Özellikle ay ortasından itibaren terfi, ödül ya da yöneticilerden takdir alma ihtimaliniz artacak. Kendi işini yöneten yaylar için Ekim, yeni yatırım fırsatları, iş ortaklıkları ve genişleme projeleri açısından verimli olacak. Uluslararası bağlantılar, online iş fırsatları veya eğitim sektörüne yönelik projeler bu dönemde gündeme gelebilir. Ancak tüm bunları değerlendirirken ayaklarınızı yere sağlam basmanız çok önemli. Jüpiter'in büyütücü etkisi size fırsatları gösterirken, aşırı iyimserlikten kaynaklı riskler alabilirsiniz. Plan yapmadan, analiz etmeden ilerlemeyin. Yay burcu için bilgi ve öğrenme her zaman ön planda olur. Bu ay iş hayatınızı destekleyecek yeni eğitimlere katılmak, seminerler ya da kişisel gelişim çalışmalarına yönelmek çok faydalı olacak. Sağlık ve yaşam. Ekim ayında yay burçlarının enerjisi yüksek. Ancak zaman zaman zihinsel dağınıklık ve aşırı yoğunluk bedensel yorgunluk yaratabilir. Dolaşım sistemi, kaslar ve bel bölgesi bu ay dikkat etmeniz gereken alanlar. Düzenli spor, yürüyüş, açık hava aktiviteleri sizin için hem fiziksel hem de ruhsal açıdan çok faydalı olacak. Özellikle doğada zaman geçirmek, içsel huzurunuzu artıracak. Ruhsal açıdan, Ekim ayında kendinizi sorgularken hayatımda ne istiyorum, hangi yolda ilerlemeliyim soruları gündeme gelebilir. Bu sorgulamalar sizi yorsa da aslında içsel rehberliğinizin güçlendiğini gösteriyor. Meditasyon, yoga ya da nefes çalışmaları bu süreçte zihninizi dengeleyebilir. Yay burçlarının özgürlüğe olan ihtiyacı bu ay daha da artacak.
Seyahatler, küçük kaçamaklar ya da farklı hobiler ruhunuza iyi gelecek. Ayrıca sosyal çevrenizle vakit geçirmek, yeni kültürler tanımak sizi daha enerjik hissettirecek. Sevgili yaylar, Ekim iki bin yirmi beş sizin için genişleme, öğrenme ve özgürleşme ayı olacak. Aşk hayatınızda özgürlüğün ve gerçek bağların değerini görecek. İş hayatınızda vizyonunuzu büyütecek. Sağlık ve yaşam alanınızda ise denge ve huzuru bulacaksınız. Gökyüzü size şu mesajı veriyor. Gerçek özgürlük, sınırları aşarken aynı zamanda köklerini sağlamlaştırmaktır. Bilgelikle hareket et, tutkularını cesaretle takip et ama sabrı elden bırakma. Senin yolculuğun sadece sana değil, çevrene de ilham olacak. Bu ay, sevgili yaylar, kalbinizin sesini dinleyin, vizyonunuzu büyütün ve hayatın size sunduğu fırsatları coşkuyla kucaklayın. Çünkü Ekim, sizin için hem ruhsal hem de maddi anlamda yeni kapıların açıldığı özel bir dönem olacak. Sevgili yaylar, Ekim ayınız umut, coşku ve içsel özgürlükle dolsun. Yolunuz aydınlık, kalbiniz huzurlu olsun.